Girmesin diye.
Evet ve zannederim dün de size talip olarak çıkmadan evvel tekrar ne oldu filan, bugün çıkacağım.
Evet.
Peki şimdi bugün söylemeyecek misin dedim. Bugün de söylemeyeceğim abi dedi.
O da sana denk gelmiş işte. Demek ki büyük olunca söylemiyorlar.
Ya ben bunu anlayamıyorum. Kim bunu çözebildi de ortaya çıkardı sonra.
E işte böyle hani herhalde tatlı tatlı konuşunca ay ne olur bana da söyle şöyle de böyle de deyince. Nasıl bir çocuktur peki?
Murat çok güvenilir bir çocuktur.
Güvenilir bir çocuktur bak.
Çok güvenilir ve çok çalışkan bir çocuktur. Yani ben sonuçta yok benim idari işlerimi yapıyordu.
Aşçılık yapıyordu değil mi? Yok, teknisyen. İdari işlerde.
Fakat dediğim gibi bir yerde birbirlerini gördükleri zaman o hissi almaları lazım. Yoksa olmuyor böyle işler.
Olmuyor. Hanife Hanım geliyor alkışlarla talibiyle buluşmak üzere. İyi misiniz? Heyecanlı mısınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız Esra Hanım?
Siz heyecanlı olunca tatlı olanlardansınız değil mi?
Biraz yolu falan şaşırıyorum o yüzden.
Yolu falan şaşırıyorsunuz.
<laughs> Sizi göremiyorum.
Selçuk Bey'le buluşturacağım sizi ama öncesinde Yasemin Hanım telefon hattında bizi Umut için arıyor. Umut.
Alo. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii 20 yaşındayım. Güvenlik işiyle uğraşıyorum. İstanbul'da oturuyorum. Aslen Karadenizliyim.
Anladım. Ailenin haberi var mı aradığından?
Evet.
Beni ne kadardır takip ediyorsun? Ne kadar süredir?
Yaklaşık bir 3 gündür.
Anladım. Niyetiniz ciddiyse davet edeyim. Buyurun gelin. Burada konuşalım.
Tabii ki de.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Bekliyoruz.
Buyurun.
Sevgiler Yasemin, hoşçakalın. Hanife Hanım 55 yaşında, emekli, 4 evlilik yaptı. İlk geldiğinde de şu cümleyi sordu. Kimse 4 evlilik yaptım diye beni yargılamasın. Çünkü kendimce sebepleri var. Çocuğu yok, 9 yıldır bekar. Talibi İstanbul'dan Selçuk Bey geliyor alkışlarla.
Merhaba Hanife Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Kendinize bir...
Doğma büyüme İstanbulluyum.
Evet. Evet.
8 yıldır ben de sizin gibi yalnız yaşamaktan çok yoruldum. Artık hayatı yaşamak istiyorum. Evimde huzur ve mutlulukla bu ikinci baharı bana bir fırsat sunarsanız ki ben sizi daha detaylı tanımak istiyorum. Ki Esra Hanım'ın yapmış olduğu bu programı beğeniyle izleyen, yıllardır müdavimiyim. İnanıyorum ki bir gün hayat bana da gülecek.
İnşallah.
Kadere inanır mısınız?
Evet, inanırım.
Çok güzel. Dilerim arkasında olduğumuz bu kapıyı ben çaldığımda siz de bana bir şans verirsiniz.
İnşallah.
Hakkınızda çok şeyleri merak ediyorum. Tabii ki ekranda fazla zaman harcamamak adına tüm katılımcıları detaylara girilemiyor. Bir çay içme imkanı bulabilirsem sizin hakkınızda öğrenmek istediğim çok detay var. Çünkü ben kitap okumayı seviyorum. Gezmeyi, dolaşmayı, Türkiye'nin 81 vilayetini, kendi yöresel yemeklerini tatmak istiyorum. Ama yanımda gönlümün sesiyle onun elini tutacak, yüzüne bakarken gözlerimin ışıltısını, ışığını ona aktaracak bir insan arıyordum. Ekranda da sizi görünce etkilendim.
Teşekkür ediyorum. Peki şunu soracağım.
Buyurun.
Çocuğunuz, kaç çocuğunuz var?
Evet, iki kızım, bir oğlum var.
Emekli misiniz? Allah bağışlasın.
Kızlarım evli, iki de erkek, 1,5 yaşında torunlarım var. Hiçbir sorunum yok. Kendi evimde yalnız yaşıyorum. Ama maalesef dışarı çıktığım zaman etrafımda huzurlu ve mutlu insanları gördüğümde inanın üzülüyorum. Pek öyle yalnız gezip dolaşmayı sevmeyen bir insanım. Mazbut, kendi halinde, sessiz sakin yaşamayı seven bir insanım. Ama içimde öyle bir çocuk var ki yaşımı hiçbir zaman göstermiyorum. Minyon bir insanım.
Kaç yaşındasınız?
Evet, güzel bir soru. Ben 21 Aralık 1956 doğumluyum. 9 günden bir yaş kendimi yaşlı hesap gösteriyor.
Yani şu an çok hesap yapamayacağım da yaşınız kaçtı?
Tam yaşımı size söyleyeyim. Ben şu an 57 yaşındayım.
Abi niye bu kadar uzattın?
Bu yılı doldurursam 57'ye girmiş, 58'den gün alacağım.
Evet. Evet. Evet.
Bak çok tatlı. Kaç yaşındasın diye bir soru sordu. Karlı bir İstanbul sabahıydı. Annem sancılanmıştı o gün.
Evet.
9 gibi sancıları başlayıp akşamüstü sancıları artmıştı.
Hanife Hanım ben...
Tam ha? Efendim? Zeynep geldi dedi. Öyle gidiyor. Hadi hastane adı söylettiriyorsunuz. Ondan sonra annemin sancıları artınca hemen üst komşumuza haber saldı. <laughs> Doğmuyor ama bir türlü, değil mi?
Evet. Biliyorsunuz biyolojik beden sahibi biz insanlar, ben pek yaşa takılmıyorum.
Sohbeti seviyor.
Kişi yani ruh varlığı kendini hissettiği yaştadır. Ama yaşına uygun da tavır ve hareketlerinden de sorumludur.
Bitti mi? Şimdi beyefendi çok teşekkür ediyorum. Bu karda kışta geldiniz. Ben tabii ki sizi bir karşılaştığım zaman kararımı vereceğim.
Mutlaka.
Bu kadar.
Aslında heyecanlı biri değilim. Yani ben kendinden emin olarak geldim.
Çok güzel.
Daha önceki yıllarda da hemen hemen her yıl şansımı, kaderimi aramak adına bu programa katılan bir katılımcıyım.
Daha önce geldiniz değil mi?
Ama her yıl bir kez olmak üzere 7 yıldır şansımı deneyen bir insanım.
Ne geliyor? <laughs> O da çok güzel.
Lütfen. Her yıl bir kez. Peki yılda sadece bir tane mi beğendiğiniz çıkıyor?
Dikkat ederseniz ben ilk soruyu kadere inanır mısınız demiştim.
Dinlemiyor.
Evet.
İnanın bizim elimizde olan bir şey yok. Yani ne kadar gayret gösterirsek, çırpınırsak çırpınalım, Allah yazmadıkça maalesef olmuyor.
Olmuyor, doğru.
Yani buyurun.
Selçuk Bey, peki
Bravo ya. Yılda bir kere.
sizin senede bir kez katılıyorum dediniz. Böyle beğendiğiniz tek mi çıkıyor, böyle olmuyor mu? Neden, nasıl oluyor?
Hayır, şöyle kendime uygun,
Sonuç?
Neden size
yakıştırdığım birini gördüğüm takdirde
Ha, anladım.
geliyorsunuz? Hayır, şunu merak ediyor.
geliyorum ama
Diyelim ki geldiniz, niye size hayır diyorlar?
Evet.
Problem nerede diyor.
Evet, evet.
şöyle, onlar bana hayır demiyor. Ben kendi şahsi kriterlerimi, tabii bir ömür sürecek, aynı yatağa yastığa baş koyacaksınız, hayatı birlikte geçireceksiniz.
Evet, evet.
Bu ikinci baharı yaşamak, artık gezip dolaşmak, birbirini kırmak amacıyla değil, güzel günleri yaşamak adına bir adım atıyoruz. Bunu bilerek ben katılıyorum. Karşımdakinin bana vereceği şansı sonuna kadar götürmek istiyorum. Bu
Yani
Çok güzel, çok güzel.
yapboz işi değil.
sizin sadece beyefendiye paravan açıldıktan sonra evet ya da hayır demenizin bir önemi yok.
Evet.
Aynı duygular, evet derseniz aynı duyguları sizi tanıdıktan sonra yaşaması lazım. Vazgeçebilir, risk altındasınız.
Ben bir entelektüel bir insanım. Biraz kültür seviyesi yüksek. Paneller, konferanslar, seminerler, birçok etkinliklere katılan bir insanım.
Kendini geliştiren bir beyefendi.
Çevrem renklidir. Ben yanımda bana uyum sağlayacak doğru kişiyi arıyorum.
Kim yorum yapmak ister? Ben her ay ne oluyor?
Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Sefa abi, Sevda.
Hoş bulduk Sefa Bey.
Geçen seneden tanışıyoruz.
Evet, evet.
Hanife Hanım, yalnız ben size bir şey soracağım. Siz Selçuk Bey'in yaşını anladınız mı?
Anladım, 57.
10 yaş gencim. Bakın ruhun yaşı
57 dedi.
O zaman tamam.
yoktur, bedenin yaşı vardır.
Yani çok donanımlı bir insan. Geçen sene tanıştık.
Evet, evet.
Onun için de mutlaka tanımanızı isterim.
İnşallah. Tabii tanışacağız.
Sevda. Ne oldu?
Öyle bir anda söyleyince şaşırdım.
Neyi söyledi?
Beklemiyordum, başkasını bekliyordum.
Selçuk Bey, nereden emeklisiniz?
Tam fındık kurdu. Pıtırcık tam pıtırcık.
Geçmişte kendi işimin sahibi olduğum için Bağkurluydum ve daha sonra SSK ile birlikte ikisi birleşince devletin emekliliğini hak ettim.
Evet. Çok güzel.
Şu an emekliyim ama çalışıyorum. Yine halen yaptığım bir iş var. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir işi yapıyorum. İçsel arınma uzmanıyım. İnsanların biyolojik bedenlerindeki var olan 47 organı hücre bazında temizleyen Nobel ödüllü bir sistemin sahibiyim. Doktorlarla koordineli çalışıyorum. Türkiye genelinde
Bak <laughs> herkes bir anda
en büyük meziyetim konuşmaktır, güzel konuşmaktır.
çok güzel konuşuyorsunuz.
Akıcı konuşmayı severim. Karşımdaki insana ne söylemek istediğimi beynim sürekli hafızada doğru kelimeleri seçerek ifade ederim.
Ay, evet, hem de çok güzel konuşuyor. Çok.
Çoğu arkadaşlarım bana kitap gibi konuşuyorsun diyebiliyor.
Çok güzel ifade ediyorsunuz. Biz alışkın değiliz çünkü genelde böyle kaç yaşındasın, ne iş yapıyorsun, evlendim mi, ayrıldım mı, açalım paravanı derler. Siz daha detaylı, daha ince, fazla detaycısınız hatta. Bu da iyi. Ama ben
Hayatın detaylarına kendimiz girdikçe her gün yeni bir şey keşfediyoruz.
yoruma
Kaşif bir ruha sahibim aslında. Bakın burcumu sormadınız. Yay burcuyum.
Yay burcusunuz.
Hareketliyim, idealistim, kafama koyduğumu yapan biriyim. Tuttuğumu koparırım.
Hayırlısı olsun. Çok
Buyurun Uğur Bey.
bildiğin yaylardan değil yani.
emin konuşuyorsunuz. Evet.
Sevda.
Efendim.
Hoş geldin Selçuk abi.
Hoş bulduk Sevda Hanım.
Öncelikle kendisi söylemeseydi ben söyleyecektim. Çok kültürlü bir insan diye.
Teşekkürler.
Yani konuşmak kendini ifade etmek için konuşuyor. Bence bir çay içmeli. Genç olsaydı ben alırdım.
Bu tıbbi işi belki siz küçük psikolojik dokunuşlar. Mikrofon al Pınar. Bak sen de yay burcusun. İki yay siz çatışırsınız böyle.
Şimdi beyefendi dedi ya 47 organ içsel arınma falan. Hani bu öyle bir şey tıbbın işi. Hani onu bir belirtelim. Doktorların işi.
Hayır. Ben hemen biraz açıklayayım.
Siz belki küçük dokunuşlarla psikolojik olarak dokunuyorsunuzdur diye onu düzeltelim.
Şöyle 12 yıldır hastalanmıyorum. Doktora gitmiyorum. Hiçbir ilaç içmiyorum. Çok sağlıklıyım. Nezle, grip, ateş, yatak, yorgan hatırlamıyorum.
Maşallah. Ne güzel.
365 gün çarpı 8 yıldır inanın cin gibiyim. Turp gibiyim. <laughs>
Bravo.
Bir şey, pardon.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey de ben söyleyebilir miyim?
Selçuk Bey paravanı açabilir miyim?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Zamanınızı almıyorsam beni
Esra Hanım bir şey söyleyebilir
Selçuk
bıraksanız ben sabaha
miyim?
abiye bir şey söyleyebilir miyim Esra Hanım?
kadar konuşurum. <laughs> Buyurun.
Dur vereceğim.
Beyefendi hoş geldiniz öncelikle.
Evet, maşallah çok konuşkansınız.
Merhaba Vacip Bey.
Kaç senedir gelip gidiyordunuz programlara?
Kaç yıldır? 3 yıl.
Esra Hanım'ın bu programı ilk başlattığı tarihten bugüne kadar sabırla, evet,
Geliyor musunuz?
Aa, ben niye sizi hatırlamıyorum?
ATV'den biliyorum.
ATV'de geldiniz.
Tabii ki.
Kaç kere geldiniz?
Peki
Ondan sonra Hadımköy'deki stüdyoya da geldim.
Aynı kanaldık o zaman.
Buraya da. Sürekli sürekli takipçinizim.
5 yıldır mı?
Hatta kadrodaki bütün arkadaşlara rica ettim.
Her yıl. Yılda bir kez.
şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim. 7 kere geldiniz veya 8 kere geldiniz.
Buyurun.
Çok da güzel konuşuyorsunuz. Ama bu konuşmalarınız maalesef bir işe yaramamış.
O şekilde değil. Bakın az önce yine şunu vurgulamıştık.
Ay.
Allah yazmadıkça kişinin elinde olan bir şey yoktur. Kader bu, kader.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Vacip Bey böyle bir yorum yapmazdı. Düştü mazur görün.
Selçuk abi.
Gerçekten yapmaz böyle bir yorum çünkü.
Selçuk abi, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Biraz önce dediniz ya 12 seneden beri hastalanmıyorum diye.
12.
Ben ilişki bazında lütfen nazara gelmeyin. Ben kendimle alakalı 4 seneden beri hastalanmıyordum.
Maşallah.
Bravo.
Şu 4 gündür benim çektiğim bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Hani şöyle bir şarkı vardır, hayatımı yazsam roman olur diye. O tarz bir adamsınız. Ama lütfen o tarz konuşmayın.
Olumlu düşünceye inanan bir insanım.
İnanın ilişki bazında bile nazara gelirsiniz ama sizi gerçekten takdir ediyorum. Mükemmel bir insansınız yani.
Olumlu düşünmeyi biliyorum. Yani ne düşünürseniz başınıza gelen her şeyden bizler kendimiz sorumluyuz.
Evet.
Yani olayları çağrıştırıyoruz.
Açayım mı paravanı?
Evet, çok iyi olur Esra Hanım.
Yoksa açamayacağım.
Ben istiyorum bir an önce açılsın.
Bir saniye. Efendim Hanife Hanım? Efendim Hanife Hanım.
Açılsın diyorum. Hani.
Tek cümleyle olayı bitirdi.
Evet.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Peki.
Efendim
Teşekkür ediyorum.
uygun görürseniz size takdim edeyim.
Zahmet oldu. Sağ olun. Çok mersi. Nasılsınız Selçuk Bey? Maşallah diyorum yani bir çok konuşanın yanında bir suskun insan olması gerekiyor. Ben de biraz fazla konuşmuyorum.
Konuşmaktan ziyade gezmeyi, dolaşmayı, hareketli bir insanım.
Tabii güzel olan şey.
Yani kabına sığamaz bir insanım.
Evet. Evet.
Ama insanlar birbirini konuşarak tanır, anlar.
Evet.
Tabii ki hepimiz faniyiz, gelip gidiyoruz. Kalan ömrümüzü eğer Allah kısmet ederse, bu şansı birbirimize sunarsak, elektrik almak dediğimiz olay var ya, şuradaki iç sesi dinlemek çok önemli.
Evet. Evet. Nerede oturuyorsunuz İstanbul?
Ben İstanbul, nerede oturuyorsunuz diye sordu.
Efendim.
İstanbul, Bahçeli
Genel. <laughs>
Genel.
Evler.
Evet.